Merhabalar. Bildiğimiz gibi önümüzdeki haftalarda önemli bazı UFC maçları var. Öncelikle 6 Şubat tarihinde Alistair Overeem'den Alexander Volkov maçı. Ondan sonraki hafta Kamaru Usman ve Gilbert Burns maçları var. Bu iki maçın da ön analizini yapmak bir video için çok uzun ve sıkıcı olacağını düşündüğüm için ayrı videolar haline çekmeye karar verdik. Öncelikle daha erken tarihte olduğu için Alistair Overeem Alexander Volkov maçıyla bir ön analizini yapmak istiyoruz. Alistair Overeem artık 41 yaşına geldi. Kariyerinin sonları, belki de artık kemere doğru son bir mücadele veriyor diyebiliriz. Bakalım kemer maçına kadar gidebilecek mi bilmiyorum. Rakibi Alexander Volkov. Alexander Volkov son maçından sonra Walt Harris'te olan artık daha büyük rakiplerle karşılaşmak istediğini zaten söylemişti. Öyle de bir rakip gelmiş karşısına, Alistair Overeem. Bildiğimiz gibi artık Alistair Overeem 41 yaşında. Yaşının etkisini yavaş yavaş gösteriyor olabilir ama hala kendi sikletinin en iyi strikerlarından biri. Volkov da daha çok striking özellikleriyle, yani ayakta yaptığı vuruşlarla öne çıkan bir sporcu. Kesinlikle çok güzel maç olacak. Ben merakla bekliyorum. Alistair Overeem'den kısaca bahsetmemiz gerekirse Alistair Overeem'in ne MMA'de ne de kickbox'ta karşılaşmadığı büyük rakip kalmadı gibi bir şey. Tam bir ayaklı martial arts tarihi gibi bir şey benim için. Ben de uzun senelerdir takip ediyorum. İlk profesyonel kickbox maçına 17 yaşındayken çıktı. Ardından o zamanların bildiğiniz gibi eskiden kickbox'ta K1 dünyanın en büyük organizasyonuydu. Sonradan K1 bitti. Şu anda Glory en popüler organizasyonu fakat K1 kadar ses getiremedi. Alistair Overeem K1 Grand Prix'sini kazanmışlığı var. Badr Hari gibi, Peter Aerts gibi, Gökhan Saki gibi efsanevi dövüşçülerle kickbox maçları yapmış insanlar. Ne kadar bazılarını yense de yenilse de. Gökhan Saki'yi de yendi. Hatta vurduğu middle kick sonucunda Gökhan Saki'nin kolu kırılmıştı. Bu da bizim için talihsiz bir durumdu. Neyse, açık kısacası K1 tarihi için de çok önemli. UFC tarihi için de çok önemli olan bir sporcu. Alistair Overeem. Daha çok striking, dediğim gibi striking özellikleri öne çıkıyor. Fakat seneler içerisinde tabii güreşinde, takedown defense'inde her özelliğini geliştirdi. Kendini oldukça her konuda kendini geliştirdiğini düşünüyorum. Son maçlarına bakacak olursak son maçını Sakai'yi yendi. Güzel bir maç, sert bir maçtı. Kickbox maçı gibiydi biraz da. Sert bir maçtı, benim hoşuma gitti. Ondan önce Walt Harris'i yendi. Alexei Oleinik'i yendi. Oleinik'i Rusya'da yapılan bir karşılaşmada yendi. Kendi seyircisi önünde. Oleinik bildiğiniz gibi daha çok güreş özellikleriyle öne çıkan bir dövüşçü. Oleinik karşısında çok zorlanmadı. O kendi imza vuruşu olan diz darbeleriyle zaten zor duruma düşürmüştü. Bu arada Overeem'in hem kickbox maçlarında hem de UFC maçlarında vurduğu diz darbeleri, kickbox maçlarında da vurduğu diz ve de MMA maçlarında vurduğu dirsek darbeleri onun artık imza hareketleri haline gelmiştir.
Ondan önce Curtis Blaydes'e yenildi. Curtis Blaydes'e Volkov da yenildi. Ondan da bahsedeceğiz. Francis Ngannou'ya yenildi. Fabricio Werdum'la dövüştü. Mark Hunt'la dövüştü. Miocic'le, Arlovski'yle, Frank Mir'le, Vitor Belfort'la, Brock Lesnar'la bile dövüşmüşlüğü var. Yani aklınıza gelebilecek bütün UFC starlarıyla Alistair Overeem'in maçı var arkadaşlar. Ve şunu eklemek istiyorum. Brock Lesnar'la belki 10 sene olmuştur. Belki daha fazla. Yaptığı maç efsane bir maçtı. Brock Lesnar o zaman çok iri yarı, çok zaten WWE'den galiba Amerikan güreşinden gelmeydi. Ve çok iri bir dövüşçüydü. Ben de çok açıkçası sevmiyordum Brock Lesnar'ı. Alistair Overeem onu yine o imza olan diz hareketleriyle zor duruma düşürdü ve knockout etti. Bu maçtan sonra da birkaç şey olayına karıştı. Doping olayına karıştı. Fakat Alistair Overeem her zaman hani bu sporun içinde olan, devam etmek isteyen klas bir dövüşçüydü. Ben de çok seviyorum. Alexander Volkov'a karşı açıkçası tam olarak bir striking maçı gibi olmayacağını düşünüyorum. Volkov da çünkü daha genç. 9 yaş, 8 yaş daha genç. 32 yaşının civarında olması lazım Alexander Volkov'un. Ayakta 3 round yaparken zorlanacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben Alistair Overeem ne kadar striking özelliklerine çıksa da maçı yere almaya çalışacağını düşünüyorum. Alexander Volkov'tan biraz bahsetmek gerekirse arkadaşlar, Volkov 2 metre bir Rus dövüşçü. Daha çok striking özellikleriyle ayakta yaptığı vuruşlarla öne çıkan bir dövüşçü. Önceden M1 Global Rusların organizasyonundan geldi. M1 Global Rusya'nın oyuncu fabrikası gibi bir şey. Birçok büyük şampiyon zamanında Rusya'da M1 Global'den çıkmıştı. Oradan dövüştü. Mesela Fedor Emelianenko, Habib Nurmagomedov, bunların hepsi M1 Global'de dövüşmüş. Orada adını duyurmuş sporcular. Volkov'tan biraz bahsetmek gerekirse Volkov bence bir boksör olsa daha başarılı olurmuş. Çünkü daha çok kickbox özellikleriyle öne çıkan bir dövüşçü. Ayaklarını iyi kullanıyor. Zaten boyu 2 metre olduğu için çok uzun mesafeden rakibini uzak mesafede tutup dövüşebiliyor. Bunu da çok yaptığı belli. Yani çok rahat dövüşüyor uzaktan. Çok konforlu dövüşüyor. Fakat tekme atarken boyundan kaynaklı muhtemelen biraz balansı, dengesi bozuluyor. Mesela hatırlarsınız Lewis maçında da, Derrick Lewis maçında da attığı bir front kick, yani ön tekmeden sonra rakibine biraz yakın bir pozisyonda vurdu front kick'te ellerini, gardını yukarıda tutmadığı için aldığı bir kontra darbeyle çok rahat fersah fersah önde götürdüğü maçta knockout oldu son dakikalarında maçın. Volkov'da biraz böyle bir sıkıntı var. Tekme atarken hem gardını aşağıda tutuyor. Bu biraz handikap. Çünkü kontralara yüzünüz çok açık kalıyor eğer tekme attıktan sonra gardınızı düşürürseniz tekme atarken. Ama muhtemelen Volkov o kadar uzun olduğu için genelde bu tip durumlara maruz kalmadığı için herhalde gardını bazen yukarı tutmayı unutuyor diye düşünüyorum. Biraz alışkanlık haline gelmiştir yıllar içerisinde diye düşünüyorum. Volkov Boks özellikleriyle daha öne çıkıyor. Sağ direğini çok iyi kullanıyor. Sağ direğini hem saldırırken çok iyi kullanıyor hem de kontra atak olarak çok iyi kullanıyor. Çünkü boyu çok uzun, kolları da çok uzun. Bu sağ direği mesela Anthony Joshua da, boksör Anthony Joshua da kontra atak olarak çok iyi kullanıyor. Rakip üzerine geldiğinde bazen yarım geri adım atarak vurduğu sağ direkler çok etkili oluyor. Bunun dışında Alexander Volkov'un son maçlarına bakarsak o da aynı Alistair Overeem gibi Walt Harris'i yendi. Hatta Volkov Harris'i hatırlıyorsunuz bir front kickle zor durumda bıraktı. Karın boşluğuna geldi. Zaten orada knockout etti ardından. Blaydes'e yenildi. Curtis Blaydes maçı bana göre oldukça sıkıcı bir maç geçti. Tamamen yerde dövüştüler. Greg Hardy yendi. Lewis'e yenildi. Werdum'u yendi. Bu şekilde devam ediyor. Daha 32 yaşlarında bir dövüşçü. Biraz daha genç. Son olarak Alistair Overeem ile Alexander Volkov arasında geçecek olan karşılaşmada benim açıkçası gönlüm Alistair Overeem'in kazanmasından yana. Onun son kez bir ünvan maçına doğru gitmesini istiyorum. Fakat düşünüyorum ki eğer Alistair Overeem maçı yere alamazsa bence Volkov roundlar uzadıkça daha avantajlı duruma geçecek. Daha genç. Direkt yumrukları güçlü yani. Alexander Volkov'un maçlarını izlerseniz vurduğu tekmeler öyle tabiri caizse ağaç kütüğü gibi gidiyor adamın üzerine. Direkt yumrukları da güçlü. Bakalım, dediğim gibi kalbim Alistair Overeem'den yana fakat mantığım Alexander Volkov'un maçı kazanacağını söylüyor. Artık 6 Şubat tarihinde izleyip göreceğiz. Maç bittikten sonra da bir maç sonu analizi yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.